Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben Bauhaus'a geldim. Buradan biraz size çekim yapayım. Ay çok bayıldım bunlara ya. Böyle tek tek göstereyim size. Hani konuşamam çünkü kalabalık biraz. Konuştuğum yerde konuşurum arkadaşlar. Anlatabilirsem. Böyle size biraz çekim göstereyim fiyatlarını falan. Nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Videolarımı izleyip takip ederseniz çok sevinirim. Ay, şunlar çok güzelmiş. Görsel olarak çok güzel arkadaşlar. Şuradaki kuş kafesi gibi bir şey var. Çok güzel. Ben size onu göstereyim tekrar. Ay ben bayıldım bu çiçeklere. Fiyatları da fena değil. Sepetlerde bu fiyatta. Çok pahalı ya. Her yer çok pahalı arkadaşlar. Bakın ama çok güzel sepetler. Böyle yavaş yavaş çekelim size. Ama buradaki kuş kafesini göstereceğim size. Ay çok güzel. Hmm. Bakar mısınız? Fiyatı da yazmıyor şimdilik. Ay buradakiler de çok güzel. Evde böyle dekoratif e, olarak çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın fiyatı ne kadarmış bunun mesela. Yazmıyor. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçek çiçek gibi. Bakın fiyatları böyle. Bunlar da sardunya. Yani bakın. Ekşi. Kauçuklar. Çok kocamanlar. Öyle bakın şuradakilere. Ay bu çok güzelmiş. Tam salona koymalık. Bakın fiyatları bin liraya yakın. Bakın şu çiçekler çok güzel. Fiyatı ne kadarmış? dokuz yüz doksan. Bakın böyle koymuş. Ay çok güzel. Harika görünüyor. Bakın. Çok güzeller ya. Şu da güzelmiş sepet görünümünde. Ay buna bayıldım ya. Bakın. Ay çok güzel.
Ay çok güzel ya, ben bunu çok sevdim. Çiçeklerinin kocamanlığına bakın arkadaşlar. Ay bunlar da güzel yapma. Yapma çiçekler. Böyle. Şunların fiyatına bakacağım ben. Şu tekli çiçeklerden istiyordum aslında. Bunlardan istiyorum. Güzel fiyatlar ne acaba? Bunlarda da falan çok çıkmış fiyatlar arkadaşlar. Ama şu çok güzel tül tül. Bakalım sonra bakarız artık. Buradan bu kadar olsun. Şuradakileri gözüme ilişti arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar da çok güzel. Bakın fil kulağı. Ha, çok güzel. Hiç sulamaya gerek yok. Bakın çiçeklikler. Fiyatlar ne kadar olmuş çiçekliklerde bir bakalım. beş yüz elli beş. Beyazlar ne kadarmış? üç sekiz yüz otuz arkadaşlar. Çok pahalı her şey ya. Bakın böyle. Burası böyle. Şimdi canlı çiçeklere geçebiliriz. Bakın yılbaşı çiçeği. Ay çok güzel. Rengi çok tatlı. Ve güzel. Evet. Bakın yüz on lira. yüz seksen kasım patları bakın. Ufacık bir şey. Ben iyi almışım. Bakın. Pahalı yani. Çiçekler çok pahalı arkadaşlar. dört yüz lira. Allah'ım. Şöyle bir gidelim size bu orkideleri de göstereyim. Bakın barış çiçekleri ne kadarmış? üç yüz elli beş. Ama kocaman arkadaşlar. Yani ve bol. Uygun da. Bakın. Evet değiyor yani. Bu gerçekten değiyor arkadaşlar. Fiyat yani fiyatı ideal yani. Şeyi büyük yani çiçeği büyük. Orkidelerde üç yüz elli uygun. Çok da uygun. Ama şu renk çok güzelmiş. Alacağım da arkadaşlar. Başka planlarımız var. Çiçeklere falan harcama diyor. O kadar söyleniyor bana şimdi. Sadece dedim bakacağım çiçeklere. Bakıp biraz çekim yapacağım dedim. Ee, sakın sakın diyor alma diyor. Şimdi planımız başka olduğu için harcama yapmamı istemiyor. Eşimle geldim. Böyle pembe telgraf. Buradan böyle bakalım şuradakilere.
Bakın Atatürk çiçekleri doksan dokuz. Evet güzel, boyutları kocaman kocaman arkadaşlar. İyi yani, fiyatı güzel. Ama değiyor gerçekten. yüz lira da olsa mesela boyutu kocaman arkadaşlar, bakın. Kocaman kocaman. Anlaştığımız için çiçeklere de bakamıyorum. Nasıl, nasıl yapacağımı bilmiyorum. Alayım mı almayayım mı? Böyle. Bakın kalan şolar. Ne kadar acaba fiyatları? Yeni yeni gibi. altmış beş lira uygun. Ee, Koçtaş'tan uygun arkadaşlar bunlar. Burada yani uygun. Yılbaşıları ne kadarmış acaba? Az. Bakın böyle sukulentler ama biraz şey gitmiş bunların. Ama ne kadarmış? yüz on beş lira. Kaktüsler. Fiyat yüz altmış lira olmuş. Şundan vardı. Ne kadar? yetmiş lira arkadaşlar büyük boyluları. Bakın ay bu çok güzel bir rengi var. Rengi çok güzel. Küçüklerde var mı bakalım arkadaşlar beraberce. Şurada küçükleri de var. Kaktüs. Ay bunlar çok tatlı. Kalan şular ne kadar acaba? otuz lira. Verigata olanı arkadaşlar.
Şey, bakılacak bitkiler burada.
Böyle. Buradakiler ne kadarmış? on beş lira. Bir tane alsam mı acaba yine? Şundan kaybettim arkadaşlar. Bakın böyle. Bunlar on beş lira arkadaşlar. Biraz şeye gitmiş ama.
Nereye sığacak? Sadece yarısına sadece tamamen toprağını
Biraz da siklemenleri göstereyim. Bu içeriye geldim. Soğuk yere arkadaşlar. Bakın çok güzel ve çok büyük. doksan dokuz bunlar da. E dışarıda da aynı yüz liraydı arkadaşlar. Ben sordum ama bu dolu dolu büyük. Büyükler arkadaşlar bayağı. Bakın. Ay şu çok güzelmiş kocaman. Ay bunu bahçeye alsam. Eşime söyleyeyim de bir dakika.
Arkadaşlar böyle bakın renklerine çok güzel.
Çok gezdik.
Ve büyük büyük şu renk çok güzelmiş. Beyazlar iri iri. Yaprakları, kasım patları. Bakın kalanşolar da var burada. Burası bahçe bitkileri var. Böyle. Buradan bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, içeri gitmek istiyorum. Soğuk biraz. Bakın. Hmm, meyve ağaçları. Bakın kalanşolar. Kalanşolar ne kadar? altmış beş. Çok da güzel, uygun arkadaşlar. Kocaman kocamanlar bakın. Böyle bir göstereyim size kısadan. Eşim acele ettiği için arkadaşlar acele çekiyorum gibi. Ama büyük büyükler. Bakın. Şu da çok güzel. Menekşe doksan lira olmuş. Şu da çıtı pıtı. Ay arkadaşlar şuna bakar mısınız? altı yüz on beş lira. Bakın. Ay çok tatlı, çok kocaman. Bakın. Ne oldu, telefon ayaküstü çekiyor. Begonyalar gelmiş. yüz yetmiş lira. Bakın. Lilyumlar. Bakar mısınız? iki yüz kırk beş lira. Ay çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Üf, üç yüz yetmiş beş. Bakın rengine bakar mısınız? Ay ben bu çiçeklere de bayılmaya başladım. Böyle. Bakar mısınız? Çok harika. Şu da altı yüz elliymiş bu orkide. Bakın. Çok da güzel. Bunun ismini unuttum bu orkidenin arkadaşlar. Yazarsanız çok sevinirim. Duvar çiçekleri üç yüz kırk. Kılıçlar. Kılıçlar ne kadarmış ya? Yazmıyor. Böyle. Buradan bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takipte olursanız çok sevinirim. Şu güzelmiş.
Ay şuna bak.
Ondan mı alalım anne? Bak onun kırmızısı da var. Tamam.
Arkadaşlar bunlar çok büyük. Gerçekten kocaman kocaman bakın. Yani orkide fiyatında ama değiyor gerçekten. Çok da büyük, çok da güzel, kocaman. üç yüz otuz beşte kılıçlar. Buradan bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takipte olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
Bilsem bu yaşıyor.
Hı?
Alırım ama ölüyor ya.